Bugün bu ikizler Çandel Malikanesi'nde ölecekler.
İkizler mi dedi?
Hoş geldin benim güzel kızım. Prenseslerim benim.
Abra kadabra, bring bring bring, sihir.
Koyal!
Ne oldu?
Kalbim çok hızlı atmaya başladı anne.
Kaçın hadi, çabuk ol, buraya gel. Neler oluyor burada? Bay Rajeev, yangın var.
Kanu yardım et. Koyal, buradayım, merak etme. Şimdi seni dışarı çıkaracağım.
Gir Dünyama yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.